Önceki dönemlerde de bu tarz etkinliklerde ifade etmiştim. Biz erkekler için önemli iki tarihten bir tanesidir. Bir tanesi erkek çocuklarının sünnet olduğu tarih, diğeri de nikah tarihimiz, evlendiğimiz tarihtir. Bizler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu kendi hayatımdan bir örnek olarak vermek isterim. Bu açıdan çocuklarımız inşallah erkekliğe ilk adımlarını attılar. Peygamber Efendimizin en önemli sünnetlerinden bir tanesini yerine getirmiş oldular aynı zamanda. Geleceği inşa edecek olan bu çocuklarımız, bugünün belki mini mini yavruları, yarının başbakanları, yarının milletvekilleri, yarının mimarları, avukatları, doktorları olacaklar, yöneticileri olacaklar. Allah nasip ederse bizlere düşen yerel yönetimler olarak onları en güzel şekilde yetişmeleri için ortamı hazırlamak, tüm imkanlarımızı seferber etmek. Tabiri caizse onlar bizim geleceğimiz, her şeyimiz. Bu da önemli günlerinden bir tanesi. Yanlarında olmaya çalıştık. Bu açıdan hem sosyal dayanışmanın bir göstergesi olan bu etkinlik hem de geleceğe atılan bu çocuklarımızın bugün yanlarında olmak açısından güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.